Onun adı Hatice Şükran. Isparta'nın Yalvaç ilçesine bağlı Tokmacık köyünde yaşıyor. Isparta'da yaklaşık 3 yıl önce yaşanan yoğun kar yağışında elektrik sorunu nedeniyle çıkan yangında evi kül oldu. Yaşlı kadının yardımına Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen koştu. Bugüne kadar onlarca evi yanan vatandaşa yardım eden ve aileleri yeni evlerine kavuşturan Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen bu kez de Hatice Şükran'a destek oldu. Isparta'da 3 yıl önce yaşanan yoğun kar yağışında elektrik sorunu nedeniyle çıkan yangında evinin kül olduğunu belirten Hatice Şükran'a Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in desteğiyle yeni bir ev yapıldı. Yeni evine kavuşan Hatice Şükran, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e teşekkür ederek Isparta Belediye Başkanımızdan Allah razı olsun. Yeni evim şehir evi gibi oldu dedi.
İşte ben Isparta'da duruyordum. O karlı ayağıydı. O zaman burada elektrikten çıkmış, ev yanmış. Şimdi o da yanınca işte Allah razı olsun başkanımız da vardı, müracaat ettim. İşte onlar da yapıverdiler, Allah razı olsun. İşte içine gireceğiz Allah izin verirse. Beğendim, Allah razı olsun, beğenmem canım. Her şeysi eksiksiz oldu bu sefer. O zaman işte bir mayamız yoktu, tuvaletimiz dışarıdaydı. Şimdi her şeysi şehir evi gibi oldu gari. Allah razı olsun herkesten, emeği geçenlerden. Büyük başkanın da, hanımının da, hepsinden de Allah razı olsun yavrum.
Tokmacık Köyü Muhtarı Şenol Toprak, Hatice Şükran'a desteklerinden dolayı Başkan Başdeğirmen'e teşekkür etti.
2-3 yıl önce köyümüzde meydana gelen afet döneminde elektriklerin şase yapmasından dolayı ablanın evi yanmıştı. Sağ olsun Isparta Belediyesi, Şükrü Başkan evimizi yapıverdi. Şükrü Başkan'a köyümüz adına, kendim şahsım adına çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.